Herkese selamlar, ben Atakan. Bugün Avolites Titan arayüzüne sahip masalarda arayüzümüzü nasıl güzelleştirebiliriz? Artı olarak View tuşunun, yani Workspace'te View tuşunun önemi, Latch tuşu, Copy, Move ve Link'ten bahsedeceğim. Umarım güzel bir video olur. İlk önce Workspace bölümümüzden başlayalım. Masayı yeni açtığımızda Workspace bölümümüzde masanın bize sunduğu 4 tane hazır Workspace bölümü var. Daha doğrusu 11.4 ve altındaki sürümlerde var. 11.4 ve üstündeki sürümlerde artıyor. Yanlış hatırlamıyorsam 5 ya da 6 tane Workspace veriyor. Her neyse, bir önemi yok. İlk önce Workspace nasıl kaydedilir bundan bahsedelim. Mesela ben şu Workspace'imi alıyorum, içe atıyorum. Böyle hazırladım, ettim falan fistan. İşte şuradan, ya bunu bahsetmeyeyim. İlk başta kaydı bahsedeyim. İşte ben hazırladım, ettim falan fistan. Bunu nasıl kaydedebilirim buraya? Çok kolay. Üzerine basıyorsunuz. İki kere basarsanız hızlı kayıt yapmış oluyorsunuz. Bir kere bastıktan sonra diyor ki size istersen diyor şu an diyor isim ver diyor buna. Ben şu an isim verebilirim. Ama şu an isim vermesem mesela böyle kaydettim. Workspace 13 olarak otomatik bir isim atadı mesela. Bunu nasıl daha sonra değiştirebilirim? Set Legend deyip üstüne basarak buradan gördüğünüz gibi tekrar isim değiştirebilirim. Yani bir önemi yok. Yani o an isim vermenizin pek bir şeyi yok. Vakit kazanırsın sadece. Bu kaydettiğim kısımların etrafına nasıl renk verebilirim? Şu gördüğünüz çizgi gibi mesela. Aynı şekilde set legend. Set legend yani isim, renk ve resim koymanıza yarıyor. İsim değiştirmeye, resim değiştirmeye, işte rengini değiştirmeye vesaire. Bilginiz olsun. Set legend'ı bir kere bastıktan sonra bunu seçiyorum. Örneğin halo diyorum. Halo etrafına renk vermek. Gördüğünüz gibi mavi yaptım etrafını. Atıyorum bunun işte ismini değiştireceğim. Legend'dan A dedim mesela. Resim koyacağım mesela. Mesela ben buna kendi hazırladığım bir logoyu koyacağım diyelim. Masanın içerisinde hazır olan resimler de var. İşte bunu paletlerinizde vesaire de yapabilirsiniz. Fixture butonlarınızda da yapabilirsiniz. Programlarınızda da yapabilirsiniz. Şurada gördüğünüz gibi. Masanın içerisinde hazır olan şeyler var. Mesela seçtim. Picture'a giriyorum. Masanın içerisinde hazır olanlar şu gördüğünüz portrenin içerisinde. Imported bölümü dışarıdan içeriye aktardıklarınız, yani bu şovun içerisinde, bu şova başladığınız andan itibaren dışarıdan içeriye aktardığınız resimler. Bunlar benim aktardıklarım. Şu gördüğünüz aşağıdakiler falan. Bunları o an kullanabilirsiniz. Aynı şovun içerisinde ama başka bir şova geçtiğinizde silinecekler. Masanın içerisinde hazırda olanlar burada gördükleriniz. İşte mesela diyorum ki ne koyacağım? Mesela dim koydum bunu gördüğünüz gibi. Veya kendi USB'nizde bulunan PNG logolarınız vardır. Onlara da aynı şekilde giriyorsunuz. Picture diyorsunuz. Şurada dosyalarda sizin USB'niz gözükecek. USB'nizin içerisindeki dosyalara gireceksiniz. Benim masa üstünde bulunuyor. PNG logo dedim. Workspace dedim. Şuradan gördüğünüz fixture'ü OK dedim. Gördüğünüz gibi gelmiş oldu. Peki ben bunları nasıl silerim?
Geldiniz. İlk başta buradaki Workspace bölümündeki taşıma, kopyalama ve silme işlemlerinin her birini gerçekleştirebilmeniz için View tuşuna basmanız gerekiyor. Yani View'a basarak burada işlem yapabiliyorsunuz. View'a bastım. Daha sonrasında Delete diyorum ve gördüğünüz gibi bunu silmiş oldum. Şunu kapatayım. Şurayı kapatayım. Bundan bahsedeceğim birazdan. Tekrardan bunu da silmek istiyorum. Örneğin View diyorum, Delete diyorum ve bunu da siliyorum. Ama ben her seferinde işte her delete işleminden sonra, her silme işleminden sonra tekrardan ana menüye yönlendirilmek istemiyorum. Ard arda tak tak hepsini silmek istiyorum diyorsunuz. Hızlı hızlı şöyle kaydedeyim bunları. Mesela ben bunların hepsini sileceğim. Ya basıyorsunuz, View diyorsunuz, Delete diyorsunuz. Birini sildikten sonra tekrardan ana menüye yönlendiriyor. Tekrar View, Delete. Ya bunu yapmak istemiyorsanız, yani hızlı hızlı sileyim diyorsanız View diyorum, Delete diyorum. Tabii bu sadece delete işlemi için geçerli değil. Birazdan bahsedeceğim copy ve move işlemlerinde de geçerli. View dedim, delete dedim ve dedim ki bana bu ekranı kilitle, yani bu silme komutunu şimdilik bana kilitle benim işim bitene kadar. Kilitleme işlemi de latch ile oluyor. Latch dedim ve gördüğünüz gibi şurayı kilitledi bana. Delete latch'te diyor şu an. Sildim. Gördüğünüz gibi ana menüye yönlendirmedi. Sildim. Hızlı hızlı gördüğünüz gibi siliyorum bunları. Peki burada workspace'i bir yerden bir yere taşıma nasıl yapılıyor? Veya hatta şunları da sileyim 2 dakika. Tek bir tanesi yeterli olacak. Taşıma işlemi. Normalde taşıma işlemi, bakın mesela move dedim. Şunu da latch kapalı olsun. Bunu buradan buraya move dedikten sonra taşıyabiliyorum. İşte atıyorum programımı mesela taşı dedim. Şuradan şuraya taşıyabiliyorum. Gördüğünüz gibi rahatça. Ama move deyip workspace'i taşıyamıyorum. Neden? Az önce de söylediğim gibi View Workspace ekranına çalışabilmek için View tuşuna basmanız gerekiyor. View diyorum, move dedim ve gördüğünüz gibi buradan buraya taşıdım. Veya kopyalamak istiyorum. View dedim, copy dedim, şuradan şuraya kopyaladım. Yani View tuşuna basmanız gerekiyor. Atıyorum birden çok workspace taşıyacaksınız ve her seferinde sizi tekrardan ana menüye yönlendiriyorsa aynı şekilde View diyorum, Move diyorum ve Latch deyip bu ekranda kilitleyebiliyorum. Gördüğünüz gibi ana menüye yönlendirmiyor. Hızlı hızlı taşıma işlemimi yapabiliyorum. Bu latch fikstürlerinizi sahneye göre dizerken, yani butonları sahneye göre dizerken her seferinde tekrardan move'a basmanızı engeller. Tak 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 hızlı şekilde taşıyabilirsiniz. Move'a bastıktan sonra latch dersiniz. Gördüğünüz gibi şu kısmı atladım. Ondan da bahsedeyim. View delete diyeyim şu öncelikle. Şimdi ben geldim dedim ki bunu bu şekilde şu fixture ekranımı şu şekilde kaydettim değil mi? Bu şekilde. Bu sağa doğru olan işte sütunları ve aşağı doğru olan satırların sayısını değiştireceğim. Geldim. Rows'um benim satır sayım oluyor. Ben bunu dedim ki bu 5'te kalsın. Ya da hadi geldim 8 yaptım. Bunu da geldim 20 yaptım. Siz bunu tekrardan kaydetmezseniz Bunun üzerine merge edemezsiniz bu arada. Bakayım edilebiliyor muymuş? View record. Şunun aynen edilmiyormuş. <laughs> Üstüne merge edemiyorsunuz. Yani tüm değişikliklerinizi yaptıktan sonra bunun üzerine kaydedin. Anlatamadım tam, tekrardan yapayım. 8 dedim, 20 dedim. Artık benim son düzenlemem 8'e 20 mesela, değil mi? Siz bunu bu şekilde tekrardan kaydetmek zorundasınız. Çünkü siz bu kısmı kaydederken bir önceki ayarlara göre aldı tüm özellikleri. Bakın bastığımda bir önceki ayarlara geri dönüyor. Yani düzenlemenizi yaptıktan sonra tekrardan kayıt yapmanız gerekiyor. Bu da bilginizde olsun. Şu kenar kısmı mesela nasıl açabilirsiniz? O da basit. Şuradan çizgiye basıp Page Show veya Page Hide'dan gördüğünüz gibi Page Show bölümünde aktif bırakıyorum ben genelde. Mesela şunu da söyleyeyim. Workspace'e şu fixture ekrana bastığımda direkt BSW'lerle açılıyor, değil mi? Mesela ben BIM'ler gözükürken kaydetseydim. Bakın buraya bastığımda burayı BSW'ler açıkken kaydettim. Bakın ama buna bastığımda BIM'ler açıkken kaydettim. Yani o an size nasıl gözüküyorsa o özelliklerle kaydediyor. Bunu da bilmiş olun. View delete diyorum. Sildim. Sildim. Bu arada şu resimlerin, yazıları istiyorsanız ben kendi yaptıklarımı koyacağım. Yani tam çok fazla yazamadım. Ama kendi yaptıklarımı yine de linke koyarım. Oradan kullanmak isteyenler olursa indirirsiniz, kullanırsınız. Her neyse. Şimdi Latch tuşundan bahsettim. Latch kilitlemeye yarıyor. Herhangi bir komutu o an kilitlemeye yarıyor. Tekrardan ana menüye dönmezsiniz boşu boşuna. Sonrasında set legend'dan bahsettik. İşte isim verme vesaire. Bakın mesela ben buraya isim veremiyorum. Niye? Çünkü bir kere daha Page Legends'a basmam gerekiyor. Şunun üstüne basıp değiştirebiliyorum. Onu da bilin. Set Legend başka bir şey kalmadı. Şu an copy, move ve link'ten bahsedeceğim. Şunu sileyim hemen. Copy hepimizin de bildiği gibi bir programı veyahut bir fixture'ü veyahut gördüğünüz gibi bir workspace'i, bir paleti, herhangi bir şeyi bir yerden bir yere kopyalamanıza yarıyor. Ben atıyorum şunu şuradan şuraya kopyaladım. Gördüğünüz gibi. Copy'de bir de şu var. Şunu sildim. Şu ekranla, şu kısımdan da bahsedeceğim. Retain Layouts ve Copy Legends bölümünden bahsedeceğim. İlk başta şunu geldim şöyle seçtim. Herhangi bir program atacağım sadece. Hiçbir şey yapmayacağım. Hatta buna geldim bir de isim verdim. AAA göstereceğim bir özellikten ötürü çünkü. Şimdi copy dedim. Şurada retain layout açık kalırsa ben bu ikisini aynı anda alacağım, başka bir sayfaya kopyalayacağım, değil mi? Bu ikisini basılı tuttum. Şuradan şuraya basılı tuttum ve kopyaladım. İkinci sayfaya geldim. Attım buraya. Bakın retain layout açıkken bu aradaki boşluğu da alıyor. Ama retain layout mesela açık değil diyelim. Geldim bunu tekrardan Copy dedim. Şu ikisini aldım. Şu sayfaya ama Retain Layout'u kapatmadık. Bunch Up'a geri aldım. Şu ikisini tekrardan seçtim ve şuraya kopyaladım. Gördüğünüz gibi Bunch Up seçiliyken aradaki boşluğu önemsemiyor. Hepsi o programları yan yana getiriyor. Retain Layout ve Bunch Up'ın anlamı bu. Özelliği bu. Çok da kale alınacak bir şey değil ama doğrusu ilk başta fikstürlerinizin yerini düzenlerken şu ekranda işinize yarayabilir. Doğru. Artı olarak geldim, copy dedim. Şurada mesela copy legends, yani ismi kopyalayayım mı kopyalamayayım mı demek aslında. Şimdi ben kopyala dersem gördüğünüz gibi şu AA'yı buraya kopyalarken ismi alıyor. Ama copy dersem tekrardan hayır kopyalama ismi dersem bunu seçiyorum. Buraya kopyaladığımda Q18 olarak kaydediyor. Yani bu ismi almıyor içerisine. Fakat bakın bu dediğim sadece isim için geçerli. Nasıl yani? Mesela şöyle. Mesela bunların bir ismi yok. Bunların şu an bir rengi var. Resmi var. Mesela copy dedim. Bakın bu bunu kopyalar. Veya kopyalama desem bile mesela bunu buradan buraya alacağım zaman kopyalama desem bile alır aynı şekilde. Çünkü bunun ismi yok. Bunun resmi var. Bunların resmi var. Onu da bilmiş olun. Tekrardan geliyorum. Şu ikisini delete dedim. Hatta şunu da delete diyelim. Move'da bakıyorum. Move'da Move'dan da bahsedelim. Move geldim. Şunu şuraya, şuradan şuraya bir kopyaladım. Move'da şu açık olması lazım sizde. Normal şeyde varsayılan default ayarında şu karşınızda olması lazım. Ben bunu buradan buraya taşı dediğim zaman yer değiştiriyorlar gördüğünüz gibi. Yani bir şeyi, bir programı artık her neyse başka bir şeyin yerine alacağınız zaman, eğer üstüne alacağınız zaman o ikisini yer değiştiriyor. Ama şunu değiştirdiğiniz zaman ne oluyor? Right'ı left'in üstüne atıyor. Bakın atmaya çalışıyorum ama hayır diyor. Burası zaten dolu diyor. Normalde bunun işlevi şu demek. Right'ı left'in yerine atacağım. Left'i sil ve right'ı yerine at. Ama masa izin vermiyor. Mantıken aslında silmesi lazım. Bunu direkt onun üstüne atması lazım ama masa diyor ki hayır diyor. Silmem diyor. Burası dolu diyor. Başka bir yere taşı diyor. Yani diyor ki sen sil, ondan sonra masa silmiyor bunu. Bakıyorum herhangi bir şey var mı? Yok. Şimdilik son olarak link kaldı. Linkten bahsedelim biraz. Şunları grup olarak, bu arada linkte bahsedeceğim her şey grup seçilerek atılmış programlarda dahil. Mesela ben grup 1 enter dedim. Benim birinci grubumu seçmiş oldu şu an.
Yüklesin. Mesela gördüğünüz gibi şöyle hemen çok hızlı bir program atacağım. Saçma olsun, hiçbir önemi yok. Sadece ne olduğunu anlayın diye. Geldim. Şunu işte deep red yaptım ya da deep blue yaptım. Record dedim. Buraya attım. Değil mi? Bakın ben bu işlemi grubu seçerek yaptım. Yani fikstürleri kendim seçmedim. Bir grubu seçerek yaptım. Şimdi ilk başta ne yapacağım? Copy dedim. Şunu buradan buraya kopyaladım. Bir de linkleyeceğim. Copy dedim. Linki seçtim. Bunu buradan buraya linkledim. Şimdi bakın. Bu programım aynı. Bu programım aynı ve bu programım aynı. Bu arada benim mini pad'im var. Masaya bağladım. O yüzden mouse'la kaldırıp indirmiyorum. O yüzden bir şaşırmayın yani ne oluyor diye. Gördüğünüz gibi 3 program da aynı. Yani link de şu an aslında size kopyalama işlemi gibi geliyor olabilir. Şimdi ben grup 1'i tekrardan seçip ben bu programın içeriğini değiştireceğim. Mesela başka bir şey merge edeceğim dediğim zaman diyeceğim mesela. Ama tekrardan aynı grubu seçmem lazım. Bakın fixture seçersem vesaire olmaz. Çünkü ben bu grubu grupla attım. Bu programı grupla attım. Tekrardan aynı grubu seçmem lazım. Link işlemi içerisinde konuşuyorum. Link işlemi için diyorum. İşte geldim. Tekrardan locate ettim. Mesela turuncu olsun. İşte şöyle. Bilgisayar çöküyor. Şöyle olsun dedim mesela. Record ettim. Bunun üstüne ben bunu atıyorum. Ne yaptım? İstersem replace, istersem merge. Replace alttaki programı siler. Merge onun üstüne ekler. Şimdi bakın birinciyi kaldırıyorum. Gördüğünüz gibi programım yenilenmiş. Bir öncekini kaldırıyorum. O değişmemiş değil mi? Onda bu kopyaladığım programda. Bunda herhangi bir değişiklik yok. Q18'i kaldırıyorum. Bakın gördüğünüz gibi değişmiş. Link o programla bağlantıyı koparmadan ilk programınızda yaptığınız değişiklikleri yeni programda da, yani link yaptığınız programda da değiştirir. Link bu demek. Ama bu dediğim gibi grup seçerek yapılan bir işlem. Aranızda bilenler varsa mesela programın özelliğini şunun içerisinden view deyip buradan da değiştirebiliyorsunuz. Burada size bu programın içerisinde robotlarınızın hangi görevde olduğunu, hangi değerlerde olduğunu gösteriyor. Buradan mesela rengi değiştirirseniz olmaz. Olmuyor. Dediğim gibi burada grubun önemi var. Grubu seçerek ilk başta programımı attım ve daha sonra merge ederken de grubu seçmem gerekiyor. Yani link işleminde grubun önemi var. Çok hızlı bir şekilde bunu da ekleyeyim. Merge ve replace'i de ekleyeyim size hızlı bir şekilde. Grup 1 dedim. Enter dedim. İşte locate dedim.
Hatta grup 1 demeyeyim ya. Grup 2 diyeyim, bimlerle yapayım. Grup 2 enter dedim. Locate dedim. Yok, grup 2 bimler değilmiş. Ve sadece truss BSW'lerinmiş. Geldim. Çok hızlı bir şekilde şuradan da bir şey yapayım bu arada. Bir renk vereyim. Shapes and Effects, Shape Generator, Create, Dimer olmasın, Pan Tilt, Circle dedim. İşte kaç olsun? 4 olsun falan fistan. Geldim bunu bu şekilde buraya kaydettim değil mi? Ben bunu bu şekilde buraya kaydettim. Gördüğünüz gibi burada bir circle'ım var. Ben grup 2'yi veya grup 2 olmasına gerek yok. Bu arada bunu grup seçerek yapmanıza gerek yok bu merge ve replace için. Ben hazır kolayıma geldiği için grup 2'yi seçerek yaptım. Yani burada direkt şuradan da seçebilirsiniz bunları. Bu merge ve replace'te bunun bir önemi yok. Bilginiz olsun. Grup 2 dedim. Enter dedim. Ve şu anki rengini geldim blue yapmak istedim mesela. Locate dedim. İşte ben bunun rengini, şuradaki rengi blue yapmak istedim. Record dedim. Ben burada sadece rengi değiştirmek istiyorsam sadece bunu almam lazım bu arada, biliyorsunuzdur. Eğer sadece buradan seçmeyi bilmiyorsanız şuradan channel'da diyebilirsiniz. Bunun da videosunu çekeceğim bu arada, merak etmeyin. Geldim bunun üstüne bunu, ben şunu fixture alayım da bildiğim gibi. Her neyse, geldim bunun üstüne bunu kaydettim. Yani ben bunu mavi yaptım. Merge yaparak mavi yaptım ama replace'i seçmedim. Tekrardan grup 2 enter diyeyim. Şu maviyi record dedim. Bunun üstüne merge yaptım. Gördüğünüz gibi kaldırdığımda artık kırmızı yok içerisinde. Hatta grubumun tekrardan seçip locate'leyeyim. Bakın kırmızıya dönmeyecek, maviye dönecek. Merge yaptığım zaman bu programın üzerine ekleme yapmış oluyorum ve en son eklememi kabul ediyor. Çünkü bir önceki kırmızıydı, bir sonraki maviydi. Hangisini uygulayacağım ikileminde kalmıyor. En son hangisini merge ettiysen onu kabul ediyor. Peki replace nedir? Replace de alttaki programı siler, üstüne yeni bir program yazar. Örneğin grup 2'yi seçtim. Enter dedim, locate dedim. Geldim. Şu şekilde. Hiç efekt mefekt vermeyeceğim. Record dedim. Üstüne direkt şu altnet kesici bir düzelsin. Replace dedim. Bakın gördüğünüz gibi açtığımda herhangi bir hareket falan yok. Alttaki programı sildi. En son attığım programı aldı.
Umarım anlatabilmişimdir. Yani tamamen sıfırı anlatmak, tamamen bilmeyen insanlar için anlatmaya çalışıyorum. Yani o şekilde çekmeye çalışıyorum videoları. Zor oluyor. Ben de bir yerden sonra sıkılıyorum. Umarım anlatabilmişimdir. Anlamadığınız şeyler olursa, eksiklerim varsa vesaire bunları lütfen yorumlarda yazın. Veyahut açıklamaya bıraktığım mail adresimden, çok mail adresimi bırakmıyorum, Instagram'dan veya Telegram'dan istediğiniz yerden ulaşabilirsiniz. Her türlü yardımcı olmaya çalışırım. Yapabileceğim bir şeyse. Umarım anlatabilmişimdir. Daha farklı neler çekebileceğim diye düşünüyorum. Bir sürü konu var aslında çekmek istediğim ama nasıl bir sıralamayla gitmem gerektiğine dair böyle bayağı zamandır şeyim. Emin değilim hangi sıralamayla gitmeliyim, işte sıfırdan başlayan bir insan için veya bir acemi için mesela hangi sıralamayla gitmeliyim, bunu biraz düşünüyorum. Biraz ikilemde kalıyordum uzun zamandır, bir de işe gidip geliyorum. O yüzden videoları çekemiyordum. Tekrardan başlıyorum. Anlamadığınız bir şey olursa lütfen yorumlara yazın veya bir öneriniz vesaire, her türlü her şeyi açığım. Umarım faydalı olabilmişimdir. Umarım işe yaramıştır. Kendinize iyi bakın.